Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Hatay, Erzin'den sektörün lider firması Uçar Pansiyon ve Kamp yerinden sesleniyoruz sizlere. Yanımızda da firmamızın sahibi beyefendi Mehmet Uçar bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkürler. Bizi burada konuk edip ağırladığınız için ben şahsınıza teşekkür ediyorum. Mehmet Bey, şimdi uzun yıllardır e, bir farklı sektörlerde hizmetleriniz var.
Evet.
Daha sonra da e, burayı oluşturmuşsunuz, Uçar Pansiyon kamp yerini. E, büyük de bir yeriniz var. Bayağı da konuğu ağırlayabiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi buradaki hizmetleri anlatacağız.
Evet.
Ama önce ben ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Mehmet Uçar kimdir?
Benim.
Kaç doğumlusunuz?
bin dokuz yüz elli bir.
elli bir. Erzinlisiniz.
Evet.
Hatay Erzinlisiniz.
Hatay Ersin.
Peki ne yaptınız daha önce? Hangi mesleklerle uğraştınız?
Dolmuşçuluk yaptım. Galericilik yaptım.
Evet.
Kamyonculuk yaptım.
Hep böyle farklı sektörlerde uğraştınız.
Evet.
Peki emekliliğinizden sonra da burayı mı oluşturdunuz?
Emekliliğimizden sonra da buraya oluşturdum.
Burası ne kadar bir arazi? Büyüklüğü ne kadar?
Burası sekiz bin metre.
sekiz bin metrekare büyük bir yerdeyiz.
Evet.
Peki burada ayrı ayrı bloklar oluşturmuşsunuz.
Evet.
Kaç konuğunuzu ağırlayabiliyorsunuz burada?
iki yüz iki yüz elli konuğumuzu ağırlayabiliriz.
Ağırlayabiliyorsunuz.
Evet.
Ee, biraz daire tipi değil mi içeriler?
Evet, daire tipi.
Yani mutfak bölümü, banyosu, işte yatma yerleri,
Lavabosu, yatağı hepsi içinde.
televizyonu var,
Televizyon, klima, her şeyi var.
klima, her şeyimiz söz konusu. Peki burada ailelerin vakit geçirebileceği alanlar da oluşturmuşsunuz değil mi? Çocuk oyun parkımız var,
Evet, çocuk parkı var.
kamelyalarımız var,
Kamelyalarımız var. Büyükler için salıngaçlarımız var.
salıncaklar yapmışsınız. Evet, zaman geçirsinler diye değil mi?
Evet, evet, evet.
Hafta sonu hoşça vakit geçirsinler diye.
Evet.
Peki şimdi e, hizmetlerinizi, hedeflerinizi e, yaparken Mehmet Bey e, neye dikkat ediyorsunuz? Önem verdiğiniz konular nelerdir?
Şimdi
Müşteri memnuniyeti tabii önemli.
müşteri de tabii güler yüzlü, ne kadar bir e, hürmet, ikram elimizden geldiği kadar yapıyoruz.
Güler yüzlü. Geldiği kadar yapıyorsunuz.
Evet.
Peki Mehmet Bey, şimdi buraya gelen konuklarınız o, olabilir. Hani kahvaltı durumu, yemek durumu, istek ve talepleri olabilir.
Evet.
Bunları karşılayabiliyor musunuz?
İstek olursa karşılıyoruz.
Yapıyorsunuz yani, onları hazırlıyorsunuz.
Evet.
Zaten şu anda oturduğumuz yerdeki gibi masalarınız var.
Evet. Tabii tabii masalarımız var canım.
Burada kendilerine yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Peki hedeflerinizde neler var, planlarınızda?
Planımı ileriye doğru dönük işte daha da büyütmek, daha bir tabii tabii ileriye dönüp bir şeyler yapmaya
Biraz daha büyütmek, modern bir konuma getirmek, değil mi? Otelcilik düşünüyor musunuz?
vallahi bakıyoruz işte. <laughs> İlla ki düşünürüz çünkü bu işe el attık falan.
Evet. Zaten alıştınız değil mi? Yani bu sektöre de yani uzun zaman oldu değil mi?
Evet. Evet.
on yıllık bir, bir mevzusu var.
on yıl oldu.
Çocuklarınız da yanınızda.
Evet, yanımda.
Evet, gayet güzel. Peki. Peki Mehmet Bey, ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Size bundan sonraki iş hayatınıza başarılar diliyorum. İnşallah hedeflediğiniz noktalara ulaşırsınız diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, bizi de burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Bugün sizlere Hatay Erzin'den sektörün lider firması Uçar Pansiyon ve Kamp yerinden beyefendi Mehmet Uçar'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.